Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki söylenen yorumlar sadece kişisel yorumlarımdır. Bu yorumlarım mali durumunuz ile sizin risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar merhaba. Hayırlı işler diliyorum. Normalde cuma günü, yani yarın yükleyeceğim videoyu yarın müsait olamayacağım için bugünden yükledim. Zaten yarından itibaren 3 gün kısıtlamalardan dolayı piyasalar kapalı, herkes evde olacak. Yani piyasalar açık ama cadde esnafları ve bütün kapanma hadisesinden dolayı herkes evinde olacak. Ama resmi piyasalar açık ama fiziki alım satımlar maalesef yapılamayacak. Kıymetli arkadaşlar, Thodex vurgunu denen bir olay var ve Thodex vurgunuyla alakalı Türkiye'de tekrar mağduriyetlerin konuşulduğu, tekrar insanların emeklerinin heba ettiği, insanların tekrar çok zengin olma hayaliyle bu piyasada işlem yaptığı bir hadise yaşandı. Buna işte saadet zinciri diyebilirsiniz, ikinci tosuncuk olayı diyebilirsiniz, büyük bir vurgun diyebilirsiniz, kripto para piyasasında dolandırıcılık diyebilirsiniz vesaire. Ama Thodex vurgunu denen bir olay yaşandı. Faruk Fatih Özer adı şahsın şu anda Amerika'da olduğu iddia ediliyor. Bu vurgunun da 2 milyar dolarlık bir parayla kayıplara karıştığı söyleniyor. İddialar böyle. Thodex vurgunu dediğimiz hadise aslında yatırımcıların, yani bu piyasaya giriş yapanların şöyle bir iddiası var. İşte biz kesintiler oluyordu. Para satarken, para alırken, yatırım yaparken kesintiler oluyordu. Ve telefon açtığımız zaman internet sitesinde bakım olduğunu, işte çeşitli problemler olduğunu ama yakın bir zaman içinde düzeleceğini falan söylüyorlardı diye iddia ediyorlar. Sonra bu işte Thodex aracı kurum 6 saatlik bir kesintiye gidiyor. Daha sonra sosyal medya hesaplarını kapatıyorlar vesaire falan. Burada işlemi tamamen durduruyor. Ve genel itibariyle de yıllık 12,5 milyar dolarlık bir işlem hacminin olduğu söyleniyor. Günlükte de 1-1,5 milyar dolarlık bir işlem yaptığı ve bu dolandırılan, alıp gidilen paranın miktarının da 2 milyar dolar olduğu iddia ediliyor. Tabii bundan önceki kampanyalara, reklamlara da dikkat çekmek istiyorum. Arkadaşlar, Çok ünlü insanların, takipçisi çok olan insanların bu şirket üzerinden reklamları yapıldığını unutmamak lazım. Ve özellikle de kampanyalar yapıldığını da belirtmek isterim. Kampanyalarda ne dağıtıyorlardı? Bedava coinler dağıtılıyor ve Porsche'ler dağıtılıyor. Kampanyalarda ciddi hediyeler dağıtılıyor. İnsanlar kendisine şunu sormalı. Bir insan bana neden Porsche versin? Bir insan bana neden bedavadan coin versin? Bir insan neden beni karşılıksız bir şekilde sevsin? Peki karşılıksız değil ama bu ticari bir düzen. Adam kazanıyor ki reklam yapmak için böyle bir faaliyette bulunuyor. Bu adam ne kadar kazanıyor ki bir Porsche'u hemen bir kalemde hediye etsin? Bu adam ne kadar kazanıyor ki bu kadar coinleri bedavadan dağıtsın? Bunları sorgulamak lazım. Ama maalesef yine insanlar gelenekçi olanları beğenmiyorlar ya, işte bu eline asılı annesini babasına tarlada çalışan, her fırsatta altın alan, gümüş alan, kolunda bileziği olan ya da koynunda cumhuriyet altını biriktiren annesini babasını cahil, hakir görüyor ya. Ne oldu kardeşim bugün? Bugün ne oldu? Onlar akıllı, onlar gelenekçi, onlar sağlamcı oldu. Sen paranı kumarda kaybettin. Bu bir gerçek. Kumar oynadın. Neyle kumar oynadın? Hayatınla kumar oynadın, birikimle, çocukların geleceğiyle. Şimdi ne oldu? Ve bundan sonra ne olacak mesela? Biz Türkiye sokaklarında dernekler göreceğiz. Kripto para piyasasının mağdurlarının derneklerini göreceğiz. Eline pankart alanlar sokağa çıkacak. Devlete diyecekse bizim hakkımızı arayın, mağduruz. İşte adliye önlerinde eylem yapanları göreceğiz. Peki tam 2 aydır Türkiye Cumhuriyeti Devleti ne diyor insanlara, vatandaşlarına, milletine ne diyor? Diyor ki bakın böyle bir piyasa var. Bu piyasalar riskli. Bu piyasalar bizi endişelendiriyor. Aynı endişeyi biz de taşıyoruz. Amerika, Avrupa, Türkiye birçok ülke bunu kamuoyuna söyledi. Dikkat edin, tehlikeli, riskli. Ama en sonunda bu kripto parayla alışveriş yapamazsınız. Böyle bir şey yok, bu yasak. Ama alırsınız, satarsınız, o ayrı mevzu. Orada problem yok. Ama bunun bir ödeme aracı olarak Türkiye kabul etmedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyonu ne dedi? Evet, burada ciddi bir risk var, riskli bir varlık var ama manipülasyonla birlikte beslenen, manipülasyonla birlikte ciddi getiri sağlayan da bir enstrüman var. Dolayısıyla endişeli ve riskli bir yatırım aracıdır. O yüzden milletler, yatırımcılar dikkat etmesi gerekiyor. Önemli olan şu, bu piyasada oyuncular, bu piyasaya yatırım yapanlar şey mi? Bir yatırımcı mı? Yatırımcı olması için tüketici olması lazım. Tüketici olması için de resmi bir işlemin olması lazım. Resmi bir işlemin olması için de devletin o piyasayı tanıması lazım mesela. Yarın bugün devlet diyecek ki bana ne, ben seni uyardım, bana mı sordun? Ne cevap vereceksiniz mesela?
Yalnızsınız. Daha önceki videolarımda, Twitter mesajlarımda, TV röportajlarımda, köşe yazılarımda ne dedim? Bu yolda yapayalnızsınız. Karanlık bir tüneldesiniz. Bir sabah kalktığınız zaman milyoner de olabilirsiniz. Bir sabah kalktığınız zaman her şeyinizi kaybedebilirsiniz. Biz Thodex'le birlikte neyi gördük? Her şeyini kaybeden insanlar gördük. Bu insanların sayısı kaç arkadaşlar? 391 bin. Tam 391 bin kişi Türkiye'de maalesef alın terini heba etti, varlıklarını kaybetti. Kişinin Amerika'da olduğu iddia ediliyor ama işte kırmızı bültenle aranır, yakalanır, gelir gelmez onu bilemem. Bir Tosuncuk örneği var, bir Saadet Zinciri örneği var. Yurt dışında birçok vurguncunun yaşadığı örnek var. Bakalım kurtulabilecekler mi parasını? Ama ciddi bir vurgun var ve 391 bin insan bugünden varlıklarını kaybetti, hayallerini kaybetti. Ciddi bir bunalım içindeler ve çok yakın bir tarihte ki daha önceki videolarımı takip eden, benim yorumlarımı takip eden, beni iyi tanıyan insanlar şunu çok iyi bilir. Mayıs ve Haziran aylarında Türkiye'de o kadar büyük kaoslar yaşanacak ki bu kripto para piyasasında bu kadar büyük çöküşlerle birlikte insanlar çok büyük varlıklarını kaybedecek ki herkes sokakta elinde pankartlarla mağdur edebiyatı yapacaklar, hak, hukuk arayışında olacaklar ama gerçek olan şu: Amerika, Avrupa, Türkiye gibi birçok ülke üzerindeki sorumluluğu attı, uyarı yaptı, işlemi yasaklamasa da alışverişi yasakladı. <clears throat> Birçok kez milleti, vatandaşı uyardı. Ha, uyarılara kulak asmadınız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni tanımadınız. Bu yolda yalnızsınız. Sonuçlarına katlanacaksınız. Ve 3. sayfada, gazetelerin 3. sayfasında öyle haberler okuyacağız, öyle bir gözyaşı göreceğiz ki, öyle bir haberlere şahit olacağız ki, bugünden bunu söylerken bile tüylerim diken diken oluyor. Ama Mayıs ve Haziran aylarında 3. sayfalarda çok hazin hayat hikayeleri göreceğiz. Bu hayat hikayeleri de varlıklarını kaybeden, intiharlar eden, yuvası dağılan, işlerini kaybeden insanlar topluluğu maalesef göreceğiz. Biz bugüne kadar hep uyarılarımızı aman dikkat edin, aman dikkat edin, gelenekçi olun, fiziki alın, cebinize koyun uyarılarımız vardı. Bir o kadar da küfür yediğimiz vardı. Bir o kadar da hakaret yediğimiz vardı. Ne oldu şimdi? Onlar modern oldu, biz gelenekçi olduk. Onlar çok zeki oldu, biz saf olduk ama bugün kimin uyanık, kimin saf olduğu net bir şekilde görüldü. Ama yine de üzüldüm. Kimin için üzüldüm? Evlatları için üzüldüm, aileleri için üzüldüm. Başka hiç kimse için üzülmedim. Sadece evlatları ve aileleri için üzüldüm.
Allah yardımcıları olsun. İnşallah bankadan kredi çekerek bu işleme, bu piyasaya girmemiştir. İnşallah çevresinden borç alarak bu piyasaya parasını yatırmamıştır. İnşallah evini satarak, arabasını satarak bu piyasaya giriş yapmamıştır. Burada inşallah bu süreci böyle değerlendirmemiştir. Eğer böyle bir şey varsa evini de kaybetti, yuvasını da kaybetti, arabasını da kaybetti. Ama üzüldüm. Arkadaşlar gelelim piyasalara. Dolar tarafındaki yükselişler devam ediyor. Avro tarafındaki yükselişler devam ediyor. Gram altın, gümüş gram her şey aldı başını gidiyor. Ve en son beklentimiz vardı biliyorsunuz 2 hafta önce Merkez Bankası işte faizleri indirecek, döviz tarafında düşüşler göreceğiz. Emtia fiyatlarında düşüşler olabilir. Oradan son bir kez alım fırsatı yakalayabiliriz. Nerede? Merkez Bankası tamam. Beklenti doğrultusunda faizlerde bir değişikliğe gitmedi tamam. Ama o metnin içinden bir tane cümle aldı. Nerede dolar düşmesi? Dolar 8.20 lira oldu falan. Ortalık tam Kurtlar Vadisi oldu. Yani hiç alım fırsatı vermedi ve hemen anında video çektik. Yani bir gün sonra video çektik. Arkadaşlar bundan sonra düşüş diye bir şey yok. Bundan sonra herkes yukarıya bakacak. Yani o öngördüğüm 9 lira seviyesi, gram altında 600 lira seviyesi, gümüşün gram fiyatında 12 lira seviyesi artık yolu açıldı. Bundan sonra bangır bangır bağırmaya devam ediyor ve her fırsatta üstüne kademe kademe koyarak yoluna devam edecek. Ve her videomda yıllardır herkesin dinlerken bile sıkıldığı bir uyarım vardı. Şu: TL ile işlem yapmayın, dolarla işlem yapın. TL ile işlem yapmayın, dolarla işlem yapın. Nedir bu 60 bin 60 dolar mevzusu? Orada video sabitledim. 5 aydır orada duruyor. Onu izleyin, daha iyi anlayın. Altını satan dolar alsın, dolarını alan altını alsın. Gümüşünü satan dolara çevirsin, dolarını satan gümüşe çevirsin. Böyle TL ile işlem yapmayın. Varlıkların üzerinden al sat yapmayın. 3-5 kuruşluk kar için yine her gün bana yüzlerce mesaj geliyor. Twitter'dan, Instagram'dan, oradan buradan mailler geliyor. Oho, günde yüzlerce mesaj geliyor. Herkesteki soru şu: hocam 7 lira oldu satalım mı? 470 lira oldu satalım mı? Be kardeşim niye satıyorsun? Niye inanmıyorsun? Niye ruhunu bir şeye teslim ediyorsun? Gram altın yükselişlerini 600 lira seviyesine kadar devam ettirecek. Gümüşün gram fiyatındaki ilk hedef noktamız 10 lira seviyesi. Dışarıda ciddi bir ekonomik kriz var. Vakalar artmış. Aşılar ivme kaybetmiş, işsizlikler artıyor. İşsizlik oranından haberin var mı? Enflasyondan haberin var mı? Faiz oranından haberin var mı? Varsa niye hala satılımın peşindesin? 3-5 kuruş için bozuk paraların peşinde dolaşmayın. Bozuk paralar çok ses yapar arkadaşlar. Ufakçı olmayın. Büyük düşünün. Uzun vadeli bakın. Dünyada ciddi bir kaos var. Jeopolitik risk var.
Ukrayna, Rusya, İran, Çin, yani bunlar ciddi jeopolitik risklerin artacak etkenler. Küresel piyasalarda tekrar VIX korku endeksinde yükseliş var. Yurt içi piyasalarda ülke 5 yıllık CDS'lerde ciddi bir süreç var, ciddi bir sıkıntı var. Efendime söyleyeyim, dolar kurunda 8.30 lira seviyesi, Avro TL kurunda 10 lira seviyesi. Daha bu başlangıç, yani bu fiyatlar daha yukarı gidecek. Gram altın neymiş? 475 lira olmuş. Ben 400 liradan aldım, satayım. Niye satıyorsun kardeşim? Daha 500 rakamları konuşmaya başlamadık. Ne dedik? Mayıs ve Haziran. Mayıs ve Haziran. Ama alım fırsatı vermedi, vermedi, vermedi. Bunu kabullenin artık. Daha 500 rakamları konuştuktan sonra çok yakın bir zamanda, Mayıs ayında, Haziran ayına geldiğimiz zaman da bu sefer 600'lü rakamları konuşuruz. O yüzden rehavete kapılmayın, varlıklarınızı satmayın ve varlıklarınız üzerinden al-sat yapmayın. Dünyada ciddi bir değişim süreci var. Dünyada ciddi bir kaos ortamı var, ciddi bir belirsizlik var ve özellikle insanlar varlıkları üzerinden al-sat yapan herkes, kumar bağımlısı olmuş herkes zarar edecek. Ediyor da şu anda kripto para piyasasından zarar ettiler, borsalardan zarar ettiler, TL'de kaldılar, zarar ettiler. Ne oldu? Zarar ettiniz. Şimdi birkaç ay böyle Mayıs ve Haziran aylarında böyle kafasını yerlere vuran, işte ne yaptım ben, mahvoldum diye ağlayan, sızlayan bir yatırımcı portföyü göreceğiz Türkiye'de. Türkiye'de elinde pankartlarla ben mağdur oldum diye kripto para piyasalarındaki hikayeleri izlemeye devam edeceğiz. O yüzden bence bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Siz her şeyi en iyi gören, en iyi düşünen, en iyi bilensiniz. Siz uyanık insanlarsınız, siz akıllı insanlarsınız. Benim gibi insanların yoruma ihtiyacınız yok. Kazanan sizsiniz, kaybeden sizsiniz, birikim yapan sizsiniz ama hedefiniz şu olsun. Her zaman varlıklarınızı biriktirmeye odaklanın. Alayım mı, satayım mı? Dünyanın en boş muhabbeti bana göre. Alayım mı, satayım mı? Ben hiçbir zaman sat diye bir cümle benim ağzımdan duyamazsınız. Bugüne kadar demedim, demem de. Sat. Ben sattırmam arkadaşlar. Eğer benim sattırmama sat diye bir cümle kullanmamı bekliyorsanız boşuna takip etmeyin. Böyle bir cümle kullanmam ben. Ben gelenekçi bir insanım. Benim vazifem çok çalışmak, çok artırmak. Nokta. Bunun daha izahı, lamicimi falan yok. Daha bunun entelektüel bir terimi yok. Bunun daha çok kibar bir ağzı yok. Günlük hayatımda modern teknolojiyi evet kullanıyorum. Ama emeklerimde, yatırımlarımda, birikimlerimde gelenekçiyim. Bu kadar. Sağlamım, fizikiciyim, cebimde. Cebimde olan benimdir kardeşim. Hiç kimseye emanet etmemişim varlığımı. Alırım istediğim zaman istediğim yere giderim. İstediğim gibi işimi görürüm. Bugün ev alıyorsun. Almıyorum kardeşim, ben betona yatırım yapmıyorum. Betona yatırım yapsam bile, ihtiyacım olsa da ben gramdan alırım. Kaç grama satıyorsun kardeşim? Geçen yıl kaç para daire? 500 bin lira.
Geçen yıl ne kadardı kardeşim? Bu yıl ne kadar? Senin kaç gram? Araba. Geçen yıl kaç gram aldım? Bu yıl kaç grama satıyorum? Ben buna bakarım. Sattığımı da gramı yerine koyabiliyor muyum? Buna bakarım. Ben gelenekçiyim. Siz de gelenekçi olun. Fiziki birikimleriniz cebinizde olsun. Neden fiziki diyorum? Yakında anlarsınız. İyi hafta sonları diliyorum. Ailenizle, sevdiklerinizle, evlatlarınızla canı gönülden kucaklar dolusu sevgiler sunuyorum. Hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diliyorum. Hafta sonu yine evlatlarımıza bu küresel finans sistemindeki Thodex vurgunuyla alakalı sohbetler yapalım ailemizde. Evlatlarımıza şunu anlatalım. Evladım yarın bugün ekmek parası kazanacaksın, çalışma hayatın olacak ya da şu anda para kazanmaya başladın. İşte bak böyle bir dolandırıcılık olayları Türkiye'de çok meşhurdur. İşte bilmediğin piyasalara girme, varlıklarına sahip çık, altın biriktir, gümüş biriktir, borçlan, en kötü ihtimal bir ev alalım, borçlandıralım, orada borcunu ödersin falan. Böyle evlatlarımıza telkinde bulunmamız lazım. Yoksa 15-18 yaşındaki evlatlarımız gelecek bize akıl verecek. Biz ona akıl vermezsek o bize akıl verecek. Nasıl bir akıl verecek? Baba sen boşuna sabahın beşine gidiyorsun, fabrikalarda çalışıyorsun, şu kadar maaş alıyorsun. Ne yapacağım oğlum? Ya baksana bir sürü kripto para piyasasında insanlar zengin oluyor. Gel arabamızı, evimizi satalım, bu piyasaya koyalım. Biz de zengin olalım baba. Sen boşuna çalışıyorsun, uğraşıyorsun diye akıl verir. Niye? Çünkü biz zamanında gerekeni yapmamışız. Evlatlarımız bize akıl veriyorsa karşımıza oturmuş ama biz bugünün meyvesini daha biçemiyorsak ekme zamanı geldiği zaman da böyle boynumuz bükük bir şekilde bu çocuk ne diyor ya diye düşünür dururuz. O yüzden hafta sonu evlatlarımıza telkinde bulunacağız. Dolandırıcıların, çakalların tezgahına gelmeyeceğiz. Kumar masasına oturmayacağız. Bu vatanı bize kolay emanet etmediler. Bu vatan evlatlarını o kumar masasına oturtmayacağız. Tavrımız net, düşüncemiz net, mücadelemiz net. 2, 2, 4. Yani bundan sonra geri vites yok. Dilimizi döndüğünce, aklımız erdiğince, nefesimiz yettiğince bu vatan evlatlarını o kumar masasına oturtturmayacağız. Onları gelenekçi yapacağız. Fiziki yatırım nedir onu öğreteceğiz. Sonra da duygularıyla değil aklıyla hareket etmesi için mücadele edeceğiz. Ha, sürüden ayrılırsın, gaza gelirsin. Bu piyasada hiçbir şey bilmediğin, hiçbir şey görmediğin, arkasında herhangi bir kanun, yasa, devlet ya da sistemin olmadığı bir piyasaya giriş yaparsın. Şansını denersin, şeytan seni bir yoklar, batarsın, kaderinle baş başa kalırsın. O yüzden kaderinle baş başa kalmaman için gel bize katıl, rahat ol, fizikici ol, altın biriktir, gümüş biriktir, fiziki biriktir. Ama hiçbir zaman gaza gelme. İyi tatiller tekrar. Görüşürüz. Hoşça kalın.